biliyorum sana giden yollar kapalı Üstelik sen de hiçbir zaman sevmedin beni Ne kadar yakından ve arada uçurum İnsanlar evler aramızda duvarlar gibi Uyandım uyandım hep seni düşündüm Yalnız seni yalnız senin gözleri sen bayan nihayet, sen ölümün kalını. Ben artık adam olmam bu derde düşerim. Şimdilerde bir köpek gibi koşuyorum oradan oraya. Yoksa gururlu bir kişiyim aslında. İnan ki anımsamıyorum yarı dolu bir bardaktan su içtiğimi. Ve içim götürmez kesilmiş ekmeği. Kaç kez sana baktım 5.45 vapurunda. Hangi şarkıyı duysam bizim için söylenmiş sanki. Tek yanlı aşk kişiyi nasıl aptallaştırıyor. Nasıl unutmuşum senin bir başkasını sevdiğini. Çocukça ve seni üzen girişimlerim oldu. Bağışla, bağışla bir daha tekrarlanmaz hiçbiri. Rastlaşmamak için elimden geleni yaparım. Bu böyle pek de kolay değil gerçi. Alışırım, alışırım seni yalnız düşlerde okşamaya. Bunun verdiği mutluluk da az değil ki. Çıkar giderim bu kentten daha olmazsa Sensizliğin bir adı olur, bir anlamı olur belki. İnan, inan. Belli etmem, seni hiç rahatsız etmem. Son isteğimi de söyleyebilirim şimdi. Bir gece yarısı yazıyorum bu mektubu. Yalvarırım, yalvarırım onu oku. Çarşamba günü.